Hadi gel sana ben et vereyim. Hadi gel, hadi gel cici köpeğim, sana ben süt vereyim. İki, üç, bir gün üç küçük köpek
Köpekler bu tarafta.
Eşeğim a i a i der, eşeğim benden ne ister? Hadi gel, hadi gel cici eşeğim, hadi gel sana ben ot ister. Tavuk.
Hadi bakalım.
Aç kalmış köpekti.
Korkunç ya da tehlikeli değiller, meyve ve yaprak yerler. Şarkı
Saralım mı kulaklarına neden küpe takmışlar? Ne kadar
Yanına kadar daha fazla gelmek.
4 Ekim Dünya Hayvanları Koruma Günü vesilesiyle Kahramankazan'da eğitim gören öğrencilerimizi Kahramankazan Rehabilitasyon Merkezi'nde misafir ediyoruz. Epey kalabalık bir grup ağırlıyoruz. Bugünün de anlam ve önemini belirtecek şekilde çocukları hayvanlarla buluşturup onlara hayvan sevgisine aşılamada vesile olmaktan çok mutluyuz. Kahramankazan Belediye Başkanı da bugün de bizi yalnız bırakmadılar, katılımlarını sağladılar. Sadece bir gün değil, her gün hayvanlara önem verdiğimizi belirtmek isteriz.